Değerli abonelerim, Hierapolis Antik Kenti'nde, bu kutsal kentte bulunan en önemli tapınaklardan bir tanesi görmüş olduğunuz Apollon Tapınağı. Apollon Hierapolis'teki en önemli tanrılardan birisiydi ve tapınağın hemen önünde merdivenli alanının bulunduğu yerde bir e, mağara bulunmaktaydı. Buraya Plutonium adı verilmekte ve bu mağara e, Hades'in yer altındaki sığınağına açılan ruhların giriş ve çıkışlarının yapıldığı yerlerden birisi kabul edilir. Mağaranın bulunduğu alan şu anda kapatılmıştır. Çünkü burada zehirli gazlar biriktiğinden ziyaret edilmemektedir. Ve Apollon Tapınağı'nın yapıldığı alan da önemli. Anadolu'da çok önemli olan ana tanrıça Kibele Tapınağı'nın bulunduğu bir alanda yapılmıştır. Bu alanda milattan önce beşinci yüzyılda bir Kibele Tapınağı vardı. Milattan önce birinci yüzyılda burada Apollon Tapınağı yapıldı ve oldukça görkemli büyük bir tapınaktı. Alanı da oldukça genişti ve Hades'in heykeli ve kült merkeziyle de hemen yan yana bulunmakta. Hierapolis çok büyük bir şehir ve onlarca tapınak bulunmaktaydı. Ve tapınağın bulunduğu alanın hemen üst tarafında da çok büyük bir antik tiyatro mevcut ve antik tiyatrodan bu alan harika bir manzarayla izlenmekte. Hemen yakınında da e, antik yüzme havuzu ki halen kullanılmakta mevcut ve yine travertenler bu alana oldukça yakın. Hierapolis'e geldiğinizde, Pamukkale'ye geldiğinizde bu alanda mutlaka görmenizi ve çevresini yürüyerek, gezerek bütün güzelliklerini fark etmenizi tavsiye ediyorum.